Merhaba gençler. Öğrenirken eğlenmeye devam ediyoruz değil mi arkadaşlar? Bu arada tarihçinin videolarını dinliyorsunuz, izliyorsunuz değil mi? Eğleniyorsunuz, öğreniyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Orada klik sesi var. Klik sesini duyunca abone ol falan diyor. Değil mi? Daha sonra izledikten sonra alttan PDF'yi attığımız linkten ulaşıyorsunuz, indiriyorsunuz değil mi gençler? PDF'lerimiz son derece orijinaldir ve güzeldir. Ve bir de tabii ki bu arada videolarımız ve PDF'lerimizle ilgili yorumlarınızı da videolarımızın altındaki yorum bölümüne düşerseniz seviniriz. Yorumlarınız bizim için çok önemlidir sevgili genç kardeşlerim. Tamam mı? Başlıyoruz ha. Evet, şimdi başlıyoruz. Eski çağda yönetenler. 6 tane eski çağın en önemli yönetim organizasyonundan bahsedeceğiz sevgili arkadaşlarım. Evet, bugünkü dünyayı da etkileyen, dünya medeniyetinin temelindeki yönetim organizasyonlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi neyle başlıyoruz? Eski çağda genel anlamda yönetimler nasıldı? Önce ondan bahsediyoruz. Ha, genel olarak nasıldı? Evet arkadaşlar, insanlık tarihinde önce kabilecilik mantığı hakim oldu. İnsanların bir arada yaşamaya ihtiyacıyla birlikte bir arada yaşamanın bir sonucu olarak bir ortak yönetim arzusu oluşmaya başlayacak ve kabilecilikle başlayacak bu yönetim arzusu. Daha sonra kent devletleri ya da namı diğer şehir devletleri gençler. Sonra kabile konfederasyonları, yani o kent devletlerinin ve kabilelerin, boyların birleşmeye başlaması dediğimiz bir yöntem. Ve en nihayetinde de eski çağda imparatorluklar ortaya çıkacak ki bu eski çağın en tipik ve geleneksel tarzı, en yaygın tarzı imparatorluklar tarzıdır. Ve imparatorlar ya da namı diğer krallar güçlerini dine ya da tanrıya dayandırıyorlar arkadaşlar. Genellikle yani siyasi güçlerini din ile destekliyorlar. Daha güçlü bir merkeziyetçi anlayış, halk üzerindeki etkinliklerini, itibarlarını, güçlerini, yaptırımlarını artırmak istiyorlar. Tamam gençler. Peki bu yönetimlere ne diyoruz daha çok? Söyleyin bakayım. Teokratik monarşi, yani dine dayalı, tanrıya dayalı krallık. Değil mi sevgili gençler? Aynen öyle. Şimdi ilk çağın tipik yönetim anlayışları böyle. Yani kabilecilik, şehir devletleri, imparatorluk, teokratik monarşi. Tamam mı? Öyle gençler. Şimdi bakalım Sümerler'de ilk yönetim tarzı, biliyorsunuz medeniyetin beşiği Sümerler. Oradan başlıyoruz. Sümerler arkadaşlar kent devletleriyle değil mi? Başladılar bu işe. Peki kent devletleri neyin etrafında kurulmuştu? Onların bir tapınağı vardı, hatırlıyorsunuz. Zikkurat. Değil mi? Zikkurat denilen çok katlı tapınakları vardı. Hatta 7 katlıydı filan. En üst katı gözlemeviydi değil mi? Gök cisimlerini röntgenliyorlardı. En altta da biriktiriyorlardı. Depoydu değil mi? İşte köylünün ürettiği ürünler gelsin oraya depoluyorlar. Ve orada birbirine karışmasın diye koydukları işaretler Yazının bulunmasını getiriyordu filan. Evet, tapınakların etrafında. Bu tapınaklar etrafında şehir şekillenmiş. Tapınakların etrafındaki bu şehirleri, kent devletlerini kim yönetmiş? Ensi veya patesi. Tamam mı gençler? Patates değil ha, patesi. Ensi veya patesi denilen kim yönetmiş? Rahip krallar yönetmiş sevgili gençler. He, bak burada yine rahip kral, yani dini monarşi değil mi? Ve arkadaşlar Sümer kralları başkomutan, başyargıç ve aynı zamanda baş rahipti. Bakın şurada yazıyor, tekrar yazmayayım. Başkomutan, başyargıç, baş rahipti. Sümerler'de de böyleydi arkadaşlar ensiler. Ve bunlar tarafından yönetildi. Tabii Sümerlerin Ur, Uruk, Kiş, Lagaş gibi şehir devletleri de vardı değil mi? Kent devletleri de vardı. Peki sevgili gençler, buradan şunu unutmayın. Kent devletleri diyorsa siyasi birlik yoktur. Devlet bir siyasi yapıdır canım, tamam mı? Ama kent devleti, şehir devleti, beylikler, bizdeki beylikler gibi diyorsa siyasi birlik yoktur. Siyasi yapı vardır, siyasi birlik yoktur. Ya her kentte bir devlet olursa siyasi birlik olur mu kardeşim, Allah Allah. Ha, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi Sümerler böyle paramparça kent devletleri şeklinde yönetilmiş. Her birinin başında bir tane patates var. He, tamam mı? Ensi. Ve ikincisine geçiyoruz. Tabii bu patatesleri, ensileri birleştiren Akadlardaki yönetime geçiyoruz. Tarihin ilk daimi ordusunu kurdular. Gençler, yeni bilgi, yeni müfredattaki bir bilgi. Tarihteki ilk ordu, ilk askeri birlikler Sümerler'dedir. Eskiden Akadlar diye anlatıyorduk. Sildik bunu. Tarihteki ilk askeri birlikler Sümerler'dedir. İlk daimi ordu. Müfredatın diliyle söylüyorum bak gençler, buraya bak ha. İlk daimi ordu. Düzenli de demiyorum. Daimi diyorum. Yani sürekli ordu. Kimmiş? Akadlar kurdu. Ve bunun sonucunda bu güçlü orduyla da yayıldılar Orta Doğu'ya. Büyük bir imparatorluk kurdular. Tarihin ilk imparatorluğunu kurdular. Sümer kent devletlerini birleştiren Akadlar koca bir imparatorluk kurdu. Peki kurucusu kimdir Akadların? Dört bir yanın hükümdarı, evrenin kralı diye bilinen Akad kralı 1. Sargon arkadaşlar. Tamam mı? Evet, Akadların kurucusu Sargon ve onun Orta Doğu'ya hakim olması, koca bir imparatorluk kurmasıyla bir dünya hakimiyeti ideali gidiyor ve Dünya İmparatorluğu ve Tanrı Krallığı gibi isimler almış Akadlar sevgili gençler. Bakın yine gördüğünüz üzere böyle dine dayalı, dini referans alan tarzda bir krallık modeli var eski çağda sevgili gençler. Akadlar da tarihin ilk siyasal birliğini böylece kurmuşlar. Büyük birliği. Evet, büyük birliği derken yanlış anlamayın, bir partiden bahsetmiyorum. Büyük bir birlikten bahsediyorum. Evet ve Sargon bu sayede Sümer şehir devletlerini birleştirip siyasal birliği sağlamış sevgili gençler. Evet, Mısırlılara geçtiğimizde ise Mısırlılar önceleri yine onlar da kent devletleri şeklindeydi. Eski Mısır'ın kurucusu. Mısırlar iki önemli dönemden oluşuyor. Eski Mısır, Yeni Mısır diye. Sevgili gençler, toplam 30 hanedan hüküm sürmüş. Çok uzun bir tarihi var. Köklü bir tarihi var Darlıların. Nil biliyorsunuz Mısır'ın hayat kaynağıdır. Değil mi? Herodot'un dediği gibi daha önceki videoda bahsetmiştik. Değil mi? Nil'in armağanıdır Mısır diyordu. Eski Mısır'ın kurucusu şehir devletlerini yani kent devletlerini bir çatı altında toplayan, ne deniyormuş o kent devletlerine? Nom deniyormuş bak gençler. Tamam, bunları öğrenin bak. Kent devletleri nerede ne geçiyor onu öğrenin bak. Mısır'da nom, Yunan'da polis. Başka yerde cenderme değil tabii. Evet, Nom denilen kent devletlerini birleştiren Kral Menes'tir arkadaşlar. Evet, İlk büyük kralı Mısır'ın kurucusu Kral Menes'tir. Ve 30 hanedan hüküm sürmüştür dedik. Yeni krallık döneminde ise koca bir imparatorluğa dönüştüler. Sevgili gençler, Mısır'da da bu şehir devletlerini birleştiren güç yine kendisini dine dayandıran, Tanrı'ya dayandıran, hatta biraz abartıp kendini Tanrı gibi görmeye başlayan kimdir? Firavun. Fazla abartmış kendini, ne diye görüyor? Tanrı kral diye görüyor. Yuh! Bu kadar da olmaz la, öleceksin ha, ölüm var, ölüm ölüm. Evet, Firavun denilen tanrı krallar tarafından yönetildi Mısırlılar sevgili gençler. Valla böyle fazla kibirlenme, bir Musa çıkar, yerle yeksan olursun Kızıldeniz'de bak ha. Değil mi? Aynen öyle oldu zaten biliyorsunuz. Yani asasıyla Musa Aleyhisselam'ın Kızıldeniz'i açtı, böyle aradan gitti Allah'a inananlar. Firavun da orada boğuldu. Yani fazla kibirlenirsen böyle olur işte. Evet ve Mısır tarihinin arkadaşlar, Mısır piramitler ülkesi olarak biliniyor değil mi gençler? Daha önce bahsetmiştim. Piramitler ülkesi olarak biliniyor ve eski Mısır'ın en önemli eserleri ve gizemli eserleri, merak edilen eserleri Giza piramitleridir. Peki hocam, oradan birisi soruyor. Piramit nedir hocam? Ya bu oyuncaklarınız yok mu? Oynuyorsunuz böyle üçgen yapılı şey. O mu? Yok la yok. Ne o? Evet, piramit eski Mısır'da kral mezarıdır. Çünkü kralların ahiret inancı var Mısır'da. Ölüleri mumyalıyorlar, eşyalarıyla piramit denilen mezarlara koyuyorlar kralları. Halkı neye koyuyorlar? Labirent denilen mezarlara koyuyorlar. Tamam mı? Evet, neymiş piramit? Kral mezarı. Yani Mısır piramitler ülkesi olduğuna göre Mısır'da kralın mezarı sarayından daha popüler. Tamam mı? Aynı şeyi burada görüyoruz. Eski Mısır'ın Giza piramitleri böyle. Şimdi geldik Anadolu'ya. Bizim memlekete geldik gençler. Anadolu. Hititlerde yönetim nasıldı?
Valla bunlar Anadolu'daki ilk devlet biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Anadolu'da ilk devlet Hititler nerede kuruldular? Ya Çorumludur Hititler ya. Çorumludur. Evet. Hattuşaş merkezi Çorum Boğazköylü arkadaşlar kuruldular. Hitit kralları ne olarak biliniyormuş? Başkomutan, başyargıç ve başrahiplermiş sevgili gençler. Ve Hitit krallarına ne deniyormuş? Tanrı'nın gözdesi. He, Hitit kralı. Öyle biliniyormuş. Yanındaki kraliçeye ne deniyormuş? Tavananna. Tamam mı? He. Kimmiş? Kraliçe. Kraldan sonra en yetkili kişidir. Yabancı elçileri karşılar, uluslararası anlaşmaları imzalardı. Ala kralın filan pek karizması yoktur. Tavananna daha artisti. Evet ve pankuş vardı bir de kralın yanında. İlk meclis arkadaşlar tarihteki ilk meclistir ve bir danışma meclisidir. Soylulardan oluşuyor. Sınıf farkları var. Halkın seçtiğini göstermez arkadaşlar ama yine de tarihteki ilk meclis Pankuş'tur. Kralın yetkilerini zaman zaman kısıtlamıştır sevgili gençler. Evet, burada ne var? Yine bir dine dayanma var ama kraliçe var. Bir de sevgili gençler meclis var. He, kralın istişare ettiği, danıştığı, fikir alışverişinde bulunduğu meclis var. Heh, bak bak bak. Anadolu'ya bizim topraklar bize doğru bile bir demokratikleşme var yani yavaş yavaş. Evet, şimdi Roma'ya bakalım sevgili gençler. Romalılarda yönetim ilk çağın en büyük imparatorluğudur değil mi? Evet. Hatta yol yapımına çok önem verdikleri için bütün yollar Roma'ya çıkar lafını daha önce söylemiştim. Heh, izlemişsinizdir kesin herhalde. Evet, Roma tarihi 3'e ayrılıyor sevgili gençler. Roma tarihi 3'e ayrılıyor. Ne diye? Krallık, cumhuriyet, imparatorluk. Sırayla böyle. Önce krallık, sonra cumhuriyete geçmişler, sonra cumhuriyetten geri gitmişler imparatorluğa. Evet, krallık döneminde küriya denilen halk meclisi varmış. Bak halk meclisi ha, tamam mı gençler? Halk meclisi varmış kralın yanında sevgili gençler. Evet, ne diyoruz? Olmak üzere 3'e ayrılır. Evet, Roma tarihi 3 dönemden oluşur. İlk çağın en büyük imparatorluğudur ve arkadaşlar tabii ki zamanla daha sonra Hristiyanlık doğunca önce putperest olan Romalılar Hristiyanlığı resmi din olarak kabul edecekler ve büyük bir imparatorluk olacaklar. Akdeniz havzasına, Orta Doğu'ya, Balkanlara, Kafkasya'ya, Avrupa'ya hakim olan imparatorluk olacaklar. Ama ne zamana kadar? Tabii ki Türkler gelinceye kadar. Değil mi? Evet, kavimler göçüyle ne oldu? Kavimler göçüyle böyle domino etkisiyle Türkistan'dan başlayan, Altaylardan kopup gelen, Tuna'ya kadar uzanan kavimler göçüyle ne oldu? Roma İmparatorluğu parçalandı. Doğu ve Batı olmak üzere, değil mi? Doğu Batı Roma olmak üzere Batı Roma 476 yılında çöktü ve Doğu Roma'yı da 1453'te yine Türkler Fatih Sultan Mehmet tarihin tozlu raflarına kaldırdı. Orada bekliyor. Evet. Peki işte Roma böyle. Ha, Roma'da ne varmış? Halk meclisi bir tane var bak. Meclisler geliyor gençler. Cumhuriyet, halkın egemenliği. İmparatorluk, tek monarşik, mutlak monarşik güç Romalılarda hakim gençler. Roma imparatorlarına ne deniyor? Sezar. Gençler. Peki geldik Türkler. Türkler, dünyanın örnek milleti Türkler. Her bakımdan örnek. Evet. Asya Hunlarında yönetim. Şimdi bakalım gençler. Türklerde yönetim eski çağda nasılmış canlarım? Bir defa Türkler devleti oluşturan unsurlarla bu işe başlıyorlar. Devleti 4 tane unsur oluşturuyor. Devlete ne diyorlar? İl. He, il diyorlar. Yani eski Türkçe'de böyle şapkalı bir E var. El, il aynı şey okunuyor aslında. Devlete il diyorlar gençler. Türklerde devleti 4 unsur oluşturuyor. 4 unsur gençler, 4. Tamam mı? Birisi bağımsızlık, diğeri ülke, diğeri millet ve diğeri töre. Yani hukuk, millet, vatan, bağımsızlık. Bayrak, bayrak, bağımsızlık sembolü. He, tamam mı? Bağımsızlık, ülke, millet, töre, hukuk. Bunlar devleti oluşturan 4 unsur. Evet. Devleti oluşturan 4 unsur. Tamam canım. He gençler, tamam ha, öğrendiniz mi? 4 tane unsur. Bak yazılıda sorarım. Karışmam bak ha. Öğrenin bak. Türklerde devleti oluşturan 4 unsur. Hayatınızın her döneminde lazım olacak gençler. Ona göre. Peki Türklerde devleti kim yönetiyor? Tanhu ya da şanyü ünvanıyla bilinen Türk Hakanı yönetiyor. Türk hükümdarı, Türk Hakanı. Peki bu Hakan neye göre yönetiyor? Nereden aldı bu yetkiyi? He? Nereden aldı? Evet, Kut. Kutlu bir Hakanımız var bizim. Kut anlayışı, yani yönetme yetkisi, en basit ifadeyle yönetme yetkisi kut. Peki uzunca ifadeyle nasıl? Kut aynen şu demektir sevgili gençler. Gök Tanrı insanlığı idare etme yetkisini Türk Hakanı ve onun ailesine vermiştir. Anladınız mı canım? Gök Tanrı Türk, bakın Gök Tanrı insanlığı idare etme yetkisini Türk Hakanı ve onun ailesine vermiştir. Hocam, ha o zaman ülke kimin malıdır? Hakan ve ailesinin malıdır. Yani ülke hanedanın ortak malıdır.
Ha, ortak mal olduğu için Doğu Batı diye ikiye paylaşarak yönetiyorlar. Doğu Batı ikili teşkilatlar nereden geliyormuş? Kut'tan. Ülkenin hanedanın ortak mal olması nereden geliyormuş? Kut'tan. Peki bu şekilde ülkeyi paylaşarak yönetirseniz ne olur? Hakan ölcümü atasporu devreye giriyor. Taht kavgaları. Değil mi? He. Taht kavgaları ve kısa sürede çöküş. Türk devletlerinin yıkılışının en önemli sebebi atasporumuz olan taht kavgaları gençler. Evet. Peki Türkler, Türk hükümdarları kendilerine cihan şumul diyorlarmış. Dünya hakimi diyorlar ve cihan hakimiyeti mefkuresi var Türklerde biliyorsunuz. Dünya nizamı, dünyaya hakim olma arzusu. Evet ve Türklerde bir de Hakan'ın yanında Hatun var değil mi gençler? Evet. Hatun. Hatun denilen eşleri var. Tıpkı Hititlerdeki gibi yabancı elçileri karşılar ve uluslararası anlaşmaları imzalar. Onun imzası yoksa geçerli değil ha. Evet, Hakan'ın imzalaması yetmiyor tek başına. Ve bir de Hakan'ın yanında toy, toy derken acemi değil ha. Toy veya kurultay denilen ne var? Gençler, danışma meclisi var. Değil mi? Danışma meclisi. Boy beyleri ve ileri gelenlerden oluşan danışma meclisi var sevgili gençler. Evet, toy, kurultay, kengeş gibi isimlerle de anılıyor canlarım. Tamam mı? Ve çoğu zaman Hakan'ın kararını etkilemiştir. İstişareye önem verir Türk Hakanları. Tek başına yönetmez. Daha doğru kararlar almak için, devlet için daha doğru kararlar almak için böyle yöntemler geliştiriliyor sevgili gençler. Evet, işte eski çağda yönetenler bu. Eski çağın en önemli 6 güç merkezini, yönetim organizasyonunu anlatmış olduk canlarım. Tamam.